Siyaset Yok'un bu haftaki konuğu Giresun'a kabuğunu kırdıran adam. Giresunlular hemen anlayıverdi ama bilmeyenler için söyleyelim. AK Parti İstanbul Milletvekili Hasan Turan konuğumuz. Ama biz bugün siyasi kimliğini bir kenara bırakıyoruz. Çünkü bugün siyaset yok. Peki ne var? Kitap var, aile var, anılar var, hatıralar var, yemek var ve anlaşılacağı üzere spor var. Başlayalım o zaman.
Burada bırakalım isterseniz. Ben beş kilometre koştum.
Hasan evet. Turan kimdir? Nasıl başladı onun öyküsü?
Hasan Turan bin dokuz yüz altmış yedi yılında Giresun'un şirin bir ilçesi, mavi ile yeşilin buluştuğu bir mekan, fındık bahçelerinin arasında, hemen Giresun'un batı yakasında, Ordu ile Giresun arasında, Piraziz ilçesinin Şeyhli Mahallesi'nde dünyaya gelen fındık üreticisi bir babanın evladıdır. Biz yedi kişiyiz.
Yedi kardeşsiniz.
Babamın yedi evladı var ama babamlar sekiz kardeşti.
Siz bir geride kalmışsınız.
<laughs> Bir geride kaldık.
<laughs> ee, siz kaçıncı sıraydınız? Çocuksunuz.
Son beşik diyorlar bizim orada.
Son beşik, son beşik.
En küçüğe son beşik diyorlar.
Çok tatlı olur son çocuk olmak herhalde.
Kıymetli olur, evet.
Çok kıymetli olur.
Çok kıymetli olur.
Nasıl bir çocukluk geçirdiniz efendim? Nasıldı Giresun'da, köyde? Olmak zor mudur mesela?
Bizim oranın tabiriyle, yerel lehçesiyle feşel derler.
Peşel.
<laughs> Biraz yaramaz, feşel.
Yaramaz anlamına mı geliyor?
Hareket, hareketli diyelim daha doğrusu. Hareketli, hiperaktif diyorlar şimdi. Biz feşel deriz ona. <laughs> Yani daldan dala konan, böyle ağaçların ucundan öbür ağaca zıplayan.
Çocukken öyle miydiniz?
Öyleydim, öyleydim.
Ee, biraz son çocuk olmanın şeyi mi acaba, etkisi mi o acaba?
Biraz da nazlanıyorsunuz tabii.
Nazlanıyorsunuz.
Nazlıyorlar ya, evet.
Evet.
Ee, en son gelenler.
İsminizi kim vermiş efendim mesela? Hasan ismi.
Dedem vermiş. Köyün e, kanaat önderlerinden biri. Bir de camide imamlık yapıyor. E, büyük dedem Hasan e, Şeyh köyün camisinin yapımında öncülük yapmış.
Hı hı.
Dedem de orada imamlık yapmış kadrosuz olarak. Bila bedel, herhangi bir bedel almadan otuz otuz altı yıl imamlık yapmış orada. E, dedemin sadece camide namaz kıldıran bir kişi değil, köyün de hatırı sayılan bir insan olarak camiye uzaktan falan gelenleri de bizim eve Yemeğe, kahveye getirir ve ev çok kalabalık.
Konuk edip ağırlama. Hı hı.
Sürekli bir sirkülasyon var gelen giden. Dolayısıyla anne babanın evlatlarıyla ilgilenme şansı çok fazla yok.
Evet.
O yüzden bizim, benim mesela iki yıllık e, yaşamım, işte ablam başka bir yerde oturuyor eşiyle, öğretmen eşi.
Hı hı.
Onun yanında. Yine yengem ebelik yapıyor, abimin hanımı başka bir köyde. Biraz onun yanında.
Ba- çevre köylerde mi?
Hani evdeki, evet, evdeki trafiği biraz azaltmak açısından gelenle, misafirle ilgilenmek için bizi biraz sağa sola <laughs> gönderen.
<laughs> Hı hı. Bir yapı vardı doğal olarak.
Bir de tabii geçmiş köy yaşamındaki ailelerde hani bugünkü gibi işte çocuğunu çok seven, sevgide hiçbir eksiklik yok, fazlasıyla var ama ilgi noktasında büyük aile, işte kaynana var, kaynata var, yani kayınpeder, kayınvalide, işte o büyükler ve onların misafirleri, yine amcalarınız, teyzeleriniz, halalarınız, komşular, birlikte yaşanılan bir kolektif hayat var.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Orada böyle çok özel olarak sadece çocuğunuzla ilgilenme, bugünkü modern yaşamdaki gibi bir durum söz konusu olmayınca e, o zaman e, ilgiden biraz e, kısmaları gerekiyor.
Daha mahrum kalıyor.
Özel çok ilgi gösteririrseniz de çocuğa, o da biraz yadırganan bir durum. Ben tabii ilkokul e, yaşına daha gelmeden beş yaşında falandım.
Hı hı.
Eniştem öğretmendi Giresun'un başka bir köyünde.
Hı hı.
E, annem de artık yedi tane çocuk e, ve e, o uslu dediğimiz büyüklerin gelen misafirleri, geniş aile, sekiz tane evlat, onların çocukları, dedenin olduğu yere geliyor sürekli tabii. E, dedenin işte sosyal kişiliği, e, köye gelenleri, dışarıdan gelen misafirleri bazen evde yatıya bırakması, e, gelen misafirinin
Hı hı. Misafirperverlik, konukseverlik.
gelen misafirin minimum yemekli gelmesi, öyle çay içirip gönderme yok.
Hı hı. Olmuyor.
Dolayısıyla çocuk geride kalınca ya işte kızım bu Hasan'ı sen götür, öbürünü sen götür şeklinde böyle bir evde yer açma.
Evde yer açma.
Yaşım küçük ama tabii eniştemle beraber sınıfa giriyorum, okuyorum. Ee, sınıfta bir gün müfettiş geldi. Ee, müfettiş çocukları imtihan ediyor falan. Ben de kayıtlı öğrenci değilim. Fahri öğrenci. Bana da bir soru sordu o günlerde. Matematiksel bir soruydu zannedersem. Ondan sonra e, soruyu bildim.
Bildiniz mi?
Kulağıma söyledi tabii herkese. Ben sordum. Sınıfta birçoğu bilemedi. Ben bilince artık demek ki şansım yaver gitmiş. <laughs> Enişteme geldi, dedi ki bu çocuğu kaydettin mi dedi. Eniştem de etmedim efendim. O benim işte kayınçom, öğrensin diye getiriyorum. Dedi ki bunu kaydet. Ben dolayısıyla okula erken başlamış oldum yaşıtlarıma göre.
Erken başlamış oldum.
Ee, birinci sınıfı orada okudum. Sonra eniştem başka bir köye tayin oldu. İkinci sınıfı da onun yanında orada okudum. İlkokula öyle başlamış oldum. Müfettiş yardımıyla diyelim.
Müfettiş yardımıyla erken adım atmış oldunuz.
<laughs> İki yıl eniştem öğretmenim.
Doğru. Ki bıraktı o sizi.
Eniştem şimdi o yüzden şöyle siyasette falan belli mekanizmalarda biraz da toplum önünde tırnak içinde hani e, e, başarı diye bir öyküye şahit olunca öğretmeni bendim diyor.
Hı hı. Görünce
Biz de orada oku, ortaokulu bitirdikten sonra ilçemizde kurulu bulunan işte ilk e, lisede lise eğitimini tamamladık.
liseye devam ettiniz.
Lise eğitimini tamamlayınca bizim orada artık bir uzun yıllardır bir gurbetçi geleneği oluşmuştu. kırk elli yıla dayanıyor. E, dolayısıyla o geleneğe, kervanına biz de katıldık.
Nereye yönünüzü çevirdiniz?
Bizim e, Giresun'dan genelde İstanbul'a göç vardı.
Rota İstanbul.
Tabii İstanbul başta, Bursa, Kocaeli, farklı şehirlerde de var ama yoğunluk İstanbul'da yaşıyor. Şu anda Giresun'un nüfusu dört yüz otuz bin civarındadır. İstanbul'da bundan çok fazla, neredeyse bir buçuk iki katına yaklaşan bir Giresun nüfusu yaşıyor ki TÜİK rakamlarına göre en son beş yüz civarındaydı.
Giresun'da.
Abilerimiz bizden önce gitmişler. Orada iş hayatına falan kimisi eğitim görmüş, kimisi işe başlamıştı. Ya bu Türkiye'nin hikayesidir.
Evet.
Yani lise bitince hafif de son beşik olmanın avantajını da kullanarak e, nazlanmaya başladık fındık bahçesinde.
Hı hı.
Ya biz de gitsek falan diye. İşte yok gidersin gitmezsin.
O gidiş gününüzü hatırlıyor musunuz mesela?
Önce babamla bahçede tartışmaya başladım okul bitince. Kestane çıkmış toburunu vermiyor. Bana akıl öğretiyorsun. Hadi bakalım sen görüşürüz falan gibi takılıyor. Sonra bana bir iki şart koştu. Bizim fındık bahçesinin kenarlarında böyle kızıl ağaç dediğimiz o yaygın ağaçları var. Dedi ki o ağaçları keseceksiniz. Ondan sonra onları tahta yapacaksınız. Sonra eve taşıyacaksınız. İşte harmandaki şu işleri bitireceksiniz. Ondan sonra gidebilirsin dedi. Baktı ki kaçınılmaz durum da gider ayak birkaç da iş yapmak istiyor, <laughs> yaptırmak istiyor. O güne kadar birçok işten kaytaran ben İstanbul'a gideceğim diye onun sevdasına, o tahtaları, o ağaçları nasıl biçip de <laughs> eve taşıdığımızı hiç unutmuyorum.
Onun sevdasına. Tek miydiniz o yolculukta mesela?
<coughs> Ben tektim, evet.
O yolculukta insan neler hissediyor? Tek başına gittiği zaman yeni bir şehre gidiyor. Belki çok büyük hayallerle gidiyor. Neler hissettiniz o yolculukta? Hatırınızda mı?
Bir umut, bir beklenti, bir heyecan ama bir hüzün, bir burukluk.
Hmm.
Çünkü geride anneniz var, babanız var, sevdikleriniz var, hatıralarınız var, köyleriniz var. Onları bırakıp gidiyorsunuz. Ama öbür
Gözleriniz doldu efendim, gözleriniz nemlendi.
biraz da şeyden tabii.
Evet.
Annem, babam deyince benim aklıma biraz son beşiklikten kaynaklanan şey var yani tabii.
Evet.
Bu kısımda düşkünlük var.
Düşkünlük var.
İnsanımızın hikayesi biraz da göç hikayesidir.
Evet.
Yani kavuşmak güzel şey, ayrılık olmasa.
Ayrılık.
Belki otobüste saatlerce, o günler için on altı on yedi saat, on sekiz saat süren bir e, otobüs yolculuğu. Orada düşünüyorsunuz kara kara. Birincisi nereye gidiyorum? Meçhule giden bir gemi. İkincisi niye bıraktım?
Umduğunuz gibi miydi İstanbul?
Büyülüyor insanı. Ne ararsan da var. Büyülüyor. Kısa zamanda o otobüste yaşadığınız burukluktan sizi alıp başka bir dünyaya çekiveriyor. Tekstil atölyelerinde çalıştım. E, pazarlarda limon sattım. E, tekstil atölyelerinde çalışırken oralardan aldığım kılık kıyafet, mont, parke, işte pantolon gibi tekstil ürünlerini gittim. İşte o zaman Topkapı garajları vardı. Trakya garajı, Anadolu garajı gibi. Oralarda kurulan çarşılarda tezgahlar tutup oralarda sattım. Gıda üzerine çalışan bir fabrikada çalıştım. Sonra abimin de sağ olsun, orada bizden önce giden abimiz vardı. Onun da öncülüğünde bir e, ajans oluşturduk. Reklam ajansı. bin dokuz yüz seksen altı yılında. Biz iki bin on altı yılındayız. Demek ki otuz yıldır, otuz yıldır kendi işimi yapıyorum. Fabrikada çalışırken ajansı öyle kurduk. Abimle vardiyalarımızı ters getiriyorduk. E, nöbetleşe ajansa gidiyorduk.
Nöbetleşe yapıyordunuz.
Ajansı tutturana kadar fabrika yaşamımız devam etti ki hani mahcup olmayalım. Abimle baktık ki iş gidiyor. Sonra istifalarımızı verdik. Çalıştığımız yerden ayrıldık. Ajansa devam ettik. O gün bugündür ekmeğimizi o işten kazanıyoruz. Ajans devam ediyor. Basın yayınla da ilgili. Gazete, dergi, mecmua. Onların hem mutfak kısmında çıkarılmasında, hem e, bazen işte muhabirlik yapılmasında, bazen kendim e, bölgesel, yerel e, yayınların bizzat çıkartılmasında e, görev aldım. İşte oluşturdum, faaliyet gösterdim. Dolayısıyla basın yayın biraz ajansta Cağaloğlu'nda olunca Babıali, meşhur Babıali'nin e, mensuplarından biri olduk bir kenarından.
Evet.
Orada hareketli bir dünya var. Türkiye'nin tabii ve dünyanın e, konuşması, e, değerlendirmesi, e, yazılması, çizilmesi oralarda dönüyor. Matbuat alemimiz, kültür dünyamız, fikir dünyamız.
Geçiyor, dönüyor.
Dolayısıyla oralarla ilintili olduk. E, tabii ben İstanbul'a geldiğimde o yıllar e, Türk televizyonlarında böyle yabancı filmler, diziler, e, prodüksiyonlar çok olurdu. Özellikle bu Bruce Lee, işte Jackie Chan falan filan. Neredeyse böyle Bruce Lee'nin bütün filmlerinin gösterildiği olurdu. E, gençler de bunu izledikten sonra hemen e, filmin biter bitmez etkisinde kalır başlardı falan filan. Sonra bir spor salonuna gitsek e, diye e, Sosyal çevremizde de o işlerle iştigal eden arkadaşlarımız vardı. Hemen evimizin yakında spor salonu vardı. Gittik yazıldık. Ee, işte seksen üçlü yıllar gelir gelmez yani hemen e, heyecanla başladık. Birkaç spor salonu değiştirdik. Birkaç hocayla beraber çalıştık. O yıllar kung fu e, çalışıyorduk. Sonra daha ziyade kickboksa döndü. İşte epey bir süre çalıştıktan sonra işte hocalarımızın asistanlığını yapıyorduk salonlarda. Ee, onun olmadığı dönemlerde veyahut da o olsa bile öğrencileri çalıştıran e, bir eğitmen olarak e, faaliyet gösteriyorduk. Bazı arkadaşların açtığı spor salonlarında seans alarak kendi özel arkadaş gruplarımıza işte ya Hasan'cığım bize de ders ver diye böyle onluk yirmilik gruplar oluşturup kendimiz ders öğrendiklerimizi aktararak hocalık, antrenörlük yaptığımız dönemler de oldu.
Öğrendiklerinizi aktarıyordunuz.
Spor ve yabancı dil, lisan nankördür derdi bizim hocamız.
Evet.
Siz onu bırakırsanız o da sizi bırakır diye söylerdi. Gerçekten öyledir. Unutursunuz. Siz unutmasanız da vücudunuz unutur.
Bir günlüğüne dönüş yaptı Hasan Turan bizimle. Giydik eşofmanları, düştük yola. Yağmurlu bir günde koştuk, terledik, ıslandık.
Pist bayağı uzunmuş.
Bayağı uzun.
Cuma'yı gördüm yeri ama burayı seni koşarken görmedim diyor.
Bundan sonra inşallah daha sık geliriz.
Sıra geldi ringe. Bu kez de kuşandık eldivenleri. Kameramanımız Fatih Kalkan da bir Wing Chun ustası olarak bıraktı kamerayı, ringe çıktı.
Benim hocam hala devam ediyor. Bazı hocalarım yani devam ediyor. O gün salonda beraber öğrencilik yaptığım arkadaşlarım bir kısmı hala devam ediyor. Milli takımda antrenörlük yapan arkadaşlar var. Geçenlerde hatta bir haber konusu olunca onlar da izlemişler. Ya hocam falan filan gel bari yediden salona dön de devam edelim diyorlar.
Devam edelim.
Dedim ya artık bizden geçti kardeşim. Biz ancak şimdi salonda tur atarız. Bir iki hareket yaparız falan.
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o koşuşturma devam etmek zorunda.
Tabii hayat sizi bir evreden başka bir evreye geçtiğiniz zaman oranın gerekliliklerine uygun olarak ister istemez hayatınızı şekillendiriyorsunuz. Ee, tabii.
Sporculuk böyleydi.
Ama sporculuk sadece dediğim gibi profesyonel bir uğraştan ziyade Günlük hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası. Çocuklarımızın, ailelerimizin özellikle çocuklarını biraz da insanoğlunun var olan potansiyel enerjisini bir yerlerde de e, tüketmesi, eritmesine de ihtiyaç var.
Siyaset yok. Spor var, siyaset yok.
Aynı
Siz uzak doğu sporlarıyla ilgilendiniz, çocukları da yönlendirdiniz mi efendim?
her çocuk kendi babasını bir rol model olarak olarak görür. Onun işte albümlerini incelemeye başlar. Hayat oralarda başlar biliyorsunuz. Oralarda gördüğü numuneleri de kendisi de yapmak ister. Gidip onu gururla da başkasına anlatır falan. Dolayısıyla bizim çocuklarda da öyle bir durum olmuştu, özellikle oğlumda. Ben de yönlendirmiştim. E, spor salonunda benim geçmişte beraber çalıştığım veya beraber çalıştığım arkadaşların öğrencisi olan arkadaşlarım salonlarında biraz çalıştı. Bütün kardeşlerimden istirhamım şu, ailelerden. Sporun yüz çeşit faydası var insana. Sağlıklı bir birey olmak için de spor olmazsa olmazdır yani. Eve gittiğimde bazen e, özellikle olana tabii kıza onu kıyamıyorum. Ara sıra yumruk tekme attığım oluyor canını acıtmadan. O da bana karşılık veriyor. Bir müsabaka oluyor evde. Hanım da arabaya, araya, aramıza girip hakemlik yapıyor.
Hakemlik.
Ama genelde şeyi tutuyor.
Oğlunu mu tutuyor?
Oğlunu tutuyor.
<laughs>
<laughs>
Bununla devam edelim mi?
Helal bundan devam edelim.
<laughs> O zaman ben bunları size vereyim, siz de onları bana verin. Şöyle, şöyle.
Evet, direkt dediği o oluyor, evet.
Direkt şöyle düz mü?
Evet.
Çabuk kapıyorum ama hocam.
Evet.
Yani istikbal var. Benim kadar terlemese de.
Zamanla terleyeceğim. Futbol sever misiniz?
Futbol severim. Ee, ama tabii futbolun bugünkü geldiği dünya itibariyle biraz çok sektörel olduğunu düşünüyorum uzun zamandır. Endüstriye dönüştü. Spor olan bir kısmı ayrı e, ve endüstri olan kısmı ayrı oldu. Bir sektör artık da, uluslararası bir sektör. E, ben hep böyle itirazı olan, insani ve doğal alanı öldüren, e, sadece bir ekonomi aracına dönüşen e, ve insanların da birazcık da o dediğiniz alanlarını öldüren, e, aygıt üreten e, şeylerine itiraz etmişimdir. Yoksa bireysel bir uğraş olarak veya kolektif bir uğraş olarak, bir spor biçimi olarak hiçbir şeye itiraz etmem.
Hangi takımlısınız?
Geçmişte İstanbul'a geldiğimde amatör kulüplerimiz vardı mahallelerde. Oralarda top koştururdum. Kalecilik yapardım. İşte e, kendim de uğraştım yani.
E, fena da bir kaleci sayılmazdım yani. Topları yakalıyordum yani <laughs> en azından. E, sonra tabii e, spor kulüplerinde takip ediyordum. E, Fenerbahçe'yi e, tutuyordum. E, tabii şimdi her maçını her şekliyle takip ediyor musunuz deseniz etmiyorum. Ama ülkemde ve dünyada var olan spor olaylarından her konuda olduğu gibi birazcık e, haberim olması açısından kulak kesiliyorum.
Oğlunuzla maça gidebildiniz mi mesela Fenerbahçe'nin maçına?
E, oraya gidemedim ama e, Giresunspor'un maçlarına gitmişimdir tabii. <laughs>
Yine bir memleket sevdası kaçırmadınız Giresunspor'un.
Yani tabii işin içine biraz da dedim ya profesyonel uğraş alanı da giriyor.
Evet.
Şimdi bir o konuyla ilgili başka maçlara da gittim İstanbul'da. Sadece Giresunspor değil.
Hı hı.
Ama <clears throat> Fenerbahçe'nin maçına kendim de gitmiştim ama çocukla gidemedim.
Evet.
Ee, yani o alanınız da faaliyet gösteren bir teşkilatın, bir sivil toplum örgütünün de başkanı olunca ayrıca bir sorumluluğa dönüşüyor.
Evet.
Ee, keyiften, bir ilgiden hariç sorumluluk alanına dönüştüğü için artık biz maçlara giden, e, memleketin takımı ne oluyor, ne bitiyor diye ilgilenen bir hal almış oluyor. Hale de oluşmuş oluyor yani insanda.